Bir İbrahim Yınal'ın bin tacire bedel olduğunu çok yakında Alparslan da anlayacak.
Daha fazlasını da görecek.
Bu bedel şimdilik ona yeter. Alparslan.
Erbaskan, ağabeyin Yinal'ın hali hal değil.
Öyle.
Vaziyetin benim için çok daha vahim olduğunu anlamasına imkan yok. Şimdi sen benim gönlümdekini bilirsin, ben de seninkini. Senden isteyeceğim şeyler olacak.
Buyur.
Bu meselede ağabeyinin yanında saf tut. İtimadını kazan, koluna gir. Her ne eder ne işlerse haberimiz olsun.
Anladım. Çelikler kumaşlara saklanarak gizlendi. Yarın sabah yola çıkıyoruz.
Hangi güzergahtan?
Yinal Bey kimsenin atını bile sürmediği bir yol bilirmiş meğer. Kendisi söylemese aklımızın ucundan geçmeyecek bir yol.
Hayrola Yınal Bey, nereye bu göç?
Yınal Bey her kervan kaldırdığında sana haber mi verecek?
O kumaşlar çeliği örter de senin ayıbını örter. Türk erinin kanını dökecekse bu ticaretin kazancı kime yarar? Gayrı bu kervan buradan bir adım dahi öteye gidemez.
Lanet olsun.
Sana çeliği başka yerden al demiştim. Şimdi kumaşların arabada. Yınal Bey sana Nişabur'un, Kirman'ın, Musul'un en nadide, en kıymetli kumaşlarını hazırlamış. Onları al. Ne bedel biçti bilmem. Bilahare Yınal Bey'le konuşursunuz.